Gençler, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün çok değişik bir ürün çekimimiz var. Mürekkep balıklı spagetti çekimi yapacağız bugün arkadaşlar. Evet gençler, ben ambalajını önceden açtım. Yani uzunluğu da bayağı bir uzun. Böyle beklemiyordum gerçekten. Yani sıradan bir spagetti boyutu bekliyordum. Sıradan spagettinin neredeyse iki katı uzunluğunda. Şu an kameraya bile <laughs> sığmıyor, görüyorsunuz. Evet, mürekkep balıklı spagettimizi deneyeceğiz bakalım arkadaşlar. Şöyle görsel olarak çok hoş bence. Bakar mısınız? Yani çok tatlı. Evet arkadaşlar, şimdi bunu deneyelim bakalım tadı nasıl. Evet arkadaşlar, şöyle suyumuzu ısıtalım. Suyumuz kaynasın. Spagettilerimizi bir pişirelim bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar, bunun tadını o kadar çok merak ediyorum ki. Aşırı ve aşırı. Şurada size beyaz zeminde de göstereyim. Evet. Bakalım nasıl olacak tadı. Arkadaşlar gerçekten çok uzun yani. Abartmıyorum. Bayağı bir. Bakar mısınız? Bir ocak boyutunda var neredeyse. Bakalım tadı nasıl. Arkadaşlar bunu ben çok uzun olduğu için biraz ufaltacağım. Bir de çok az ölçüde yapacağım. Zaten bir kişiyim. Şöyle tadımlık olacak şekilde 3'e bölsem yeterli herhalde. Bence yeterli arkadaşlar bu tadımlık için. Arkadaşlar şimdi şu şekilde spagettilerimi kestim. Böldüm yani.
Su ısınınca, ki ısınmak üzere, güzelce iyice bir kaynasın. Sonra pişirme kısmına geçeceğiz. Arkadaşlar suyumuz kaynadı. Şimdi bunun altını kısalım biraz. Evet. Şimdi birazcık da tuz ekleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi makarnalarımı ilave edeceğim. Evet. Evet arkadaşlar, şu an her yere eşit bir şekilde girdikten sonra yaklaşık bir 10 dakika pişirsem yeterlidir diye düşünüyorum. Bakalım arkadaşlar, mürekkep balıklı spagetti nasıl olacak tadını çok merak ediyorum. Çok hoş gözükmüyor mu ya? Evet arkadaşlar, bu iyice bir kendini saldı. Tamam. 10 dakika pişsin böyle arkadaşlar. 10 dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, makarnam oldu ve süzdüm geldim. Şu şekilde gözüküyor. <laughs> Gerçekten yani lezzetini o kadar çok merak ediyorum ki anlatamam. Şimdi hemen tadıma geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar o kadar çok merak ediyorum ki şimdi hemen bir tadına bakacağım. Bakalım nasıl olmuş. Gerçekten <laughs> rengi biraz sanki açılmış ama tadına bir bakalım bakalım. Evet arkadaşlar, mürekkep balıklı spagetti.
Evet, şöyle bir tadına bakalım. <laughs> Bakalım beğeneceğiz mi yoksa hayal kırıklığı mı olacak bizim için? Evet arkadaşlar, deniyorum. Arkadaşlar bu bildiğimiz normal spagetti yine aynı tat. Tadında hiçbir değişiklik yok. Sadece rengi için sanırım mürekkep balığını kullanmışlar. Ki ben hani %100 de mürekkep balığının yani mürekkebinin kullanıldığını hiç düşünmüyorum. Gıda boyası da vardır muhtemelen. Ama tat olarak, lezzet olarak aynı normal spagetti. Hiçbir fark yok. Sadece rengini değiştirmişler. Evet arkadaşlar, bir tadımın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni desteklerseniz çok sevinirim. Desteklerseniz eğer daha ve çok güzel ve daha çok içerikle birlikte karşınızda olacağım. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Sevgiler. Kendinize çok iyi bakın.